Hürder olarak halkımızın değerlerine şimdiye kadar düşmanlık yapan Türkiye Cumhuriyeti sisteminin artık halkın değerlerine saygılı bir hale gelir olduğunu görmekteyiz. Bayanlarının yüzde ellisinden fazlasının başörtülü olduğu bir ülkede artık mecliste de başörtülü bayanların rahatlıkla faaliyet gösterebileceği, milletvekili olabileceği ve meclis faaliyeti yürütebileceğine yönelik yarın AK Partili bayan milletvekillerinin başörtüsüyle girmelerini, meclise girişlerini şimdiden tebrik ediyoruz, takdir ediyoruz. Normal olan budur. Bunun dışındaki uygulamalar şimdiye kadar normal değildi. Halkla barışan bir sisteme dönüşmektedir. Böylesi bir sistem artık daha ileriye dönük umutla bakabilecek bir halk meydana getirecektir. Halkımız için hayırlı olmasını şimdiden diliyoruz. Bu bayanlara yönelik yapılabilecek her türlü engellemeyi şimdiden kınıyoruz. Bu bayanlar en doğal inançlarının gereği ve hacca gidip gelmelerinden sonra artık Allah'ın emirlerine harfiyen uyma gereği hissederek yaptıkları bu örtünme süreci ve bu örtülü halleriyle kamu alanına, meclise girmelerini biz en doğal hakları olarak görüyoruz. Hürder olarak bu tarihi olayı artık halkın kamu alanında inançlarıyla birlikte var olma mücadelesini bu yönde atılmış bir büyük bir adım olarak görmekteyiz. E, şimdiden bunu yapacaklardan Allah razı olsun diyoruz. E, Allahu Teala e, bu adımlarında onları başarıya ulaştırsın ve hayırlara vesile kılsın.